Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerleyiz. Bugün sizlerle beraber Poppy var ya arkadaşlar, hani şu ünlü kız Poppy var ya. Onu araştıracağız arkadaşlar. Şurada Poppy diyor ya. Ya sen nesin de Poppy diyorsun? Evet arkadaşlar, hemen YouTube'ya geçelim. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, Poppy'nin kanalına geldim. Arkadaşlar böyle şeyler var. Arkadaşlar Belgo Türk var yani. Onun Poppy izlerken cidden burnu kanadı arkadaşlar. Hastaneye falan gitti. Oha, görmedim onu be. Aman. Evet arkadaşlar, hemen mıygımaya bakalım. Mıygıma. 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 Heh. Evet arkadaşlar, buradan şey bakalım. Lan oğlum bir kızsana lan az bir şey.
Merhaba arkadaşlar, ben Poppy isimli kanalı son günlerde her yerde görmekteyiz.
Şurada video çekiyoruz. Arkadaşlar bu da Zula oynuyor ya sanki bu. Silaha bak, silah.
Bu kanal niye açıldı?
<laughs> Ne diyor lan?
Bunun amacı ne? Poppy Illuminati üyesi değil. Poppy ifşa videosu.
Ne oluyor? Birazcık daha büyüteyim arkadaşlar. Belki görmüyorsunuzdur. Şurayı görmeyelim.
Bu video tam 10 dakika sürüyor ve sanırım sürekli başa sarıp diğer dakikalar inceliyor. Öyle mantıksız bir kelimenin söylenmesi ve aklınızda yer edinmeye çalışılması boşa bir çaba değil elbette.
Arkadaşlar en korkunç hali de yani bunu görenler şey sanacak arkadaşlar.
Kanalına yüklediği videoların hepsi anlamsız ve oldukça kısa videolar. Ve yüzünde cevap.
Masum birisi sanacak. O da tatlılığından arkadaşlar.
Şimdi yavaşça ilerleyelim ve I'm Poppy isimli şarkısına göz atalım.
<laughs>
Şimdi şarkıyı durduralım ve kaseti ters takıp geriye doğru.
Arkadaşlar ben bu arada çalışıyorum. Illuminati tövbe.
İngilizce anlamları çok net duyulan bu gizli mesajı Türkçe çevirisiyle dinleyelim. Beni takip et ya da ölü ol. Kurtar beni. Yaşa şeytan.
Tövbe.
Bu mesajlar oldukça net duyuluyor ve verilmek istenen mesaj da çok net anlaşılıyor. Benim yanımda ol ya da öl. Şeytan bizim kurtarıcımızdır. Bu mesaj tabii ki oldukça yanlıştır ve insanlığı tehdit etmektedir. Videonun devamında aslında Poppy'nin sadece aracı olduğunu anlayabiliriz. Duyduğunuz gibi ben Poppy değilim diyor mesajında. Poppy neyi amaçlıyor? İnternet aracılığıyla özgürce bu yayınları yapabilmesi onu bu konuda meydan okunamaz mı hissettiriyor? Dediklerimi yapın, bunu yaparsanız sizi severim diyen
Çek kız şu eline. Bak işte elim bak video çekiyorum, yürü git.
gerçekten patron. Yani eski görüntü eski Poppy'nin öldüğünü vurgulayan ve değişim zamanı.
Siz bakın. Ben bakmayacağım lan, yürü git. Lan bakmayacağım. Huh. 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 <laughs>
Görmedi lan. Çocuğa baksana Furkan.
Ya şurada video çekiyoruz, yürü git ya.
Kapıyı aç diyor, kapıyı aç. Ne güzel gidiyor oğlum işte.
La çek git lan. Sen bir daha gelirsin buraya. Arkadaşlar ben bu arada Müslümanım. Bunu biliyorsunuz. Namaza gittim. Yani şey arkadaşlar. Yemekteydik. Namaz kıldım orada. Arkadaşlar Enes Batur ben çok seviyorum arkadaşlar. Yorumlarla şarkısı var. Arkadaşlar bekle, size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar geldim.
Alo Louis'cim, ne haber? Çok kısa bir şey söylemem lazım da sana. Hani biliyorsun geçen Ali Seza ile
Küfür etti.
Rüscan nedir?
şu an abi Ali Sezai diye bir oğlu seni takip ediyor.
Rüscan. Ananın
<laughs> Sen de bak.
Aslında istiyor abi.
Arkadaşlar şimdi video atacak. Enes Batur çok komik ya.
Özgür. Evet, Özgür Sezai. Tamam ama çabuk çabuk gönder abi, adam bekliyor şimdi, ayıp olmasın ama. Ruhi'den video geldi, dur. Ruhi'den video geldi, dur. Merhaba Özgür. Nasılsın? İyi misin? Umarım her şey yolundadır.
<laughs>
Bazı çizimler yapmaya çalışıyorum ama benim
16.
Kendine çok iyi bak. Ruhi ya çok tatlı abi.
Eğer ki Sahra bunu izliyorsan
Ha bu arada Halil Sezai'nin oğlu falan yok.
seni çok seviyorum.
Yani varsa da bilmiyorum. <laughs> Özgür uydurduk onu tamamen.
Ciddiyim ben bak.
Şimdi Enes'i arıyorum. Sıra Enes'te.
Sakın annene söyleme.
Enes arıyor. Merve var ya bizim Merve Özkaynak. Abi onun kızı Melisa senin videolarını çok seviyormuş ve böyle ona bir sürpriz yapsak, böyle ufak bir selam söylediğim bir video yollasan olur mu ona? Tamam hemen abi yollarsan çok sevinirim. 1 yaşında zaten. 1 yaşında. Abi şey tabletten falan izliyormuş videoları. Geldi. Geldi, Enes'in videosu da geldi. Enes Batur Sungurtekin ne diyor?
Songur.
Açıyorum.
Selam Nisa, sana buradan sevgilerimi yolluyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
<laughs> Abi ya her YouTuber'ın gönderdiği video farklı oluyor. Enes süpersin ya. Vallahi seni de keklerim. Hepinizi keklerim. Hepinizi çok seviyorum abi. Hepinizi çok yakın arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz.
En sevdiğim
Umarım beğenmişsinizdir ve
Ayşe Yıldız kanalının sahibi.